Merhaba, bugün sizlerle riskli gebelik nedir ve nasıl yönetilmelidir konusunda bilgi paylaşımında bulunmak istiyorum. Tüm gebeliklerin yaklaşık yüzde on kadarı da değişik sağlık problemleri nedeniyle riskli gebelik olarak adlandırılacağımız durumlar söz konusudur. Bunların bir kısmı annenin hastalıkları nedeniyledir. Bir kısmı bebekte meydana gelen bazı sorunlar nedeniyledir. Sebep ne olursa olsun riskli gebelik kategorisine giren gebeliklerin bu işin uzmanı perinatoloji uzmanları tarafından takip edilmesi ve gebeliklerinin bu şekilde sonlandırılması uygun olur. Riskli gebelik nedeniyle başvuran hastalarımızın önemli bir kısmında annedeki sistemik hastalıkların tedavisinde gerektiğinde diğer branşlardan da yardım istemekteyiz. Sonuçta anneye verilecek ilaçlarla, bebeğe verilecek ilaçlarla bu sorunlu gebeliklerin yönetimini en iyi şekilde yapabiliyoruz ve sorunlu olan bu gebelikleri sorunsuz bir şekilde sonlandırabiliyoruz. Sağlıklı bebeklerle aileleri birbirleriyle kavuşturuyoruz. Teşekkür ederim.